Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir video ile yine beraberiz. Umarım güzel bir video olur. Her ne kadar hava şartları bizim lehimize olmasa da yağmurlu ve yerler ıslak. Ama tam da bu konuyla alakalı geçenlerde arkadaşım bir sorusu vardı. İşte kışın kullanılır mı? Yağmurlu havada zor olmuyor mu diye. Belki bu soruya birazcık yanıt bulmuş oluruz diyelim bu videoda. En başta şunu söyleyeyim arkadaşlar. Islak zemin her türlü araç için aslında daha tehlikeli. Yani günümüzdeki arabalardaki bu özellikler, asistanlar vesaire olmasa, lastik tercihi de yanlış yapılmış olursa, yani arabalar için de yağmurlu hava, yağmurlu zemin, ıslak zemin kuru zemine göre daha tehlikeli. Ama işte o asistanların sayesinde lastiklerin düzgün tercih edilmesinden dolayı daha güvenli bir hale geliyor. Yani bu motosiklette de çok farklı değil. Eski motosikletlerden birini alırsanız asistanları yok. Bir de lastik tercihi doğru yapılmadıysa, eski bir lastikse bu da tabii güvenli şeyi azaltır sürüşü. Az bilinen bir şey ama aynı arabalarda olduğu gibi motosikletlerde de yazlık kışlık lastikler var. Yani biliyorsanız ben yağmurlu havada çok kullanacağım veyahut da kış aylarında devam kullanacağım, ara vermeyeceğim diye. O zaman kışlık lastik tercih etmenizi veyahut da kış ayı geldiğinde özellikle o kışlık lastikleri taktırmanızı tavsiye ederim. Onun haricinde arkadaşlar zaten hep dikkat etmemiz gereken bu yoldaki, yerdeki boyalar, işte şeyler, şeritler vesaire, ok işaretleri. Bunlar normal zamanda da zaten motosiklet kullanıcıları için tehlikeli. Ama özellikle yağmur yağdığında, ıslak olduğunda yerler 2 kat, 3 kat daha fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü kayganlığı artıyor bunların. O yüzden ivmelenirken, hızlanırken, fren yapacağımızda, şerit değiştireceğimizde, virajlarda mümkün olduğu kadar bunlardan kaçınmaya çalışmamız gerekiyor. Yani en önemli meseleler benim aklıma gelenler bunlar. Onun haricinde de tabii ekipman vesaire de çok önemli. Eğer ki soğuk havalarda kullanmaya niyetiniz varsa, yağmurlu havalarda kullanmaya niyetiniz varsa, yani sırılsıklam ıslandıktan sonra tabii o yolculuk zevk vermez. Sizin konsantrasyonunuz azalır. Bu da yine kazaya yol yapar.
O yüzden ekipman, kıyafet bunlar çok çok önemli şeyler motosiklet kullanımında. Yani ben bir kış kullandım şimdiye kadar. Birkaç defa sürmüşlüğüm vardı. Hem yağmur yağdığında hem de kışın soğuk havalarda. Ama seçtiğim kombiden dolayı, kıyafetten dolayı ben fazla zorlanmadım. Yani hiç üşümedim dersem yalan olur. Ama ben zangır zangır titreyeceğimi düşünürken öyle bir şey de olmadı yani. Yani soğuğu birazcık hissediyorsunuz ama bisikletteki yolculuk etmenizden çok farklı değil. Öyle söyleyeyim. İşte eldiveni, ceketi, pantolonu ona göre seçim yaparsanız işte kış ayına uygun daha rahat edersiniz. Ama geriye bir tek sürücü faktörü kalıyor. Yani bunlara dikkat ettikten sonra motorun üzerindeki kişi önemli bir faktör oluyor. Çünkü motosiklet tamam, kullanıcının giydiği kıyafetler vesaire tamam. İşte şeritten, yoldan daha kaygan olduğundan bahsettik. Geriye kullanıcı olarak sizin dikkat etmeniz gereken şeyler daha defensif sürüş dediğimiz, yani birazcık daha ağırdan alma, birazcık daha dikkatli, kontrollü, ani hızlanmalar yapmamaya çalışacağız. Ani frenlerden kaçınacağız. Virajlara girerken, motoru yatırıp kaldırırken birazcık daha temkinli olacağız. Mümkün olduğu kadar zaten ıslak zeminde, kaygan zeminde motosikleti yatırmamaya çalışıyoruz. Yani mümkün olduğu kadar dik dönmeye çalışıyoruz. Şeritlerden kaçınıyoruz. Yerdeki yani bunlar yaprak da olabilir. İşte sonbahar geldiğinde yapraklar dökülecek. Bunlar da çok kaygandır. Yani bunlara dikkat ettikten sonra aslında yani diğer zamanlara göre ayrı bir tehlikesi yok bence. Ha tabii burada olmadığı için şimdi aklıma gelmedi ama yani yine de söyleyeyim hemen aklıma <laughs> gelmişken, yani burada olmadığı için aklıma gelmedi. Ama birazcık düşününce aklıma gelen bir şey. Tramvay rayları. Varsa kullandığınız yerde tramvay rayları da ıslak havada, yani ıslak olduğu zaman yağmurlu havada çok daha tehlikeli bir hal alıyor. Ona da muhakkak dikkat edin. Üzerinde gitmemeye çalışın. Şerit değiştirirken veyahut da dönecekseniz bir yere dik bir şekilde kesmeye çalışın onu. Yani ray böyle gidiyorsa böyle değil de mümkünse böyle geçin. Yani ne kadar kesebiliyorsanız o kadar daha dik geçmeye çalışın onların üzerine.
Ha, şimdilik benim aklıma gelenler bunlar. Sizin aklınıza gelen varsa lütfen yorumlarda yazın. Diğer arkadaşlar da faydalansın bunlardan. Bu düşüncelerle izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.